Herkese günaydınlar. Mayıs'ın sonundayız. Haziran'a yavaş yavaş hem doğa hem ülkemiz hazırlanıyor. Kötü hava şartlarını geride bırakıyoruz. Gelmek bilmeyen bir yaz, uzadıkça uzayan bir kış ve bugün çok güzel bir deniz var önümüzde. Esiş yönü güzel. Hilal yukarıda. Bayrağımız dalgalanıyor mis gibi. Su kıpır kıpır, oynarlar var. Umarım güzel avlar edinebiliriz. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerle destek vermeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Herkese iyi seyirler. Güneş doğarken ilk avımı aldım. Lağos olduğunu düşünüyorum. Ama küçük bir lağos. Hemen salıvereceğiz. Solungaçları dahi sivri. Evet. Koruma mekanizması bu şekilde çalışıyor ama benim sana atmam lazım. Devam edelim. Gün doğdu. Oynarlar çevremizde arttı. Şöyle göstereyim. Umarım bu oynarlardan bir şey alabilirim. Kaydı kapatmıyorum. Belki şu an bir şey alabilirim. Aldı. Aldı be. Çok güzelsin. Gel. Asılıyor. Neysin? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop. Güzel. İstavritim. Güzel istavritim. İşte güneşin doğması ve istavritin gelmesi. Haydi bakalım. Evet, sağlam asıldı. Ummadığım anda sağlam asıldı. Bakalım ne geliyor. Yine anos ya. Hayır, boylar da güzeldir ki. Tutup alayım bunları. Anos atıyoruz. Her zaman üzerinde durduğum o malum konu. Kıyı balıkçılığını bitiriyorsa bu kıyıya atılan ağlar bitiriyor. Onlardan bir tanesi. Kaleyle arasındaki mesafe 100 metre var veya yok. Yani yazık. İçeriye girecek olan hayvanı, içeride avlanan avcıyı, hobisini sürdürmeye çalışan insanların avını bu şekilde öldürüyorlar. Tamam, herkes kısmetini kovalasın, herkes ekmeğini kazanmaya çalışsın ama bu biraz ucuz işçiliğe giriyor maalesef.